Evet. Karalahana çorbası pişiriyorum. Yiyenlere, sevenlere afiyet olsun. Burada da hamsi kızartıyoruz. Hamsi tava. Yine devam ediyoruz. Burada palamut tava yapıyoruz. Ve e, sebzeli sebzesiz. Burası sebzeli. Evet, gördüğünüz gibi sebzeli. Burada karalahana sarması yapıyoruz. Afiyet olsun.
Are you ready?
Evet. Bu şekilde sarması koyu oluyor. Gayet güzel, zevkli. Ben çok seviyorum. O yüzden sık sık yapıyorum bunu. İşte bu kadar. Burada da karalahanayı sarmasını pişirme aşamasına geçtik. Sevenlere afiyet olsun, bal şeker olsun, şifa olsun.